on bin devirdeyiz. Ateşlemeye hazırız.
Türkiye bu sesle gururlandı. Bu ses Gökbey'i uçuracak olan Türkiye'nin ilk milli helikopter motorunun sesi. yedi yüz kişilik ekibin gecesini gündüzüne katarak vücut bulan bir serüven. Gökbey'i havalandıracak ilk milli helikopter motorunun adı T E I T S bin dört yüz. bin altı yüz altmış beygir güç üretiyor. Doğum yeri olan TUSAŞ Motor Sanayi Eskişehir yerleşkesinde iki yüz elliden fazla zorlu testten başarıyla çıktı.
on bin devirdeyiz. Ateşlemeye hazırız. Ateşliyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle görücüye çıkan motor Türkiye'ye bir anlamda çağ atlattı.
Hayırlı olsun. Ya Allah. Bismillah. Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.
Gerçek anlamda bir jet motorudur bu. Türkiye'nin ilk gerçek anlamdaki bir jet motorunu ürettik. Bu Türkiye tarihinde bir dönüm noktası. Bu motorumuzla beraber inşallah Türkiye olarak biz havacılık sektöründe artık Romanya, Polonya, Bulgaristan sınıfından İngiltere, Fransa, Almanya sınıfına çıkmış oluyoruz. Havacılık teknolojisinde Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyoruz yani inşallah. Bu da Türkiye için gerçekten bir dönüm noktası. Bu teknoloji olarak konuşuyorum. Bu teknolojiyi dünyada herkes yapamıyor. Biz buna sahip olduk.
Türk mühendislerince üretilen T E I T S bin dört yüz helikopter motoru pek çok başlıkta da yabancı rakiplerini geride bıraktı.
Milli motorumuz rakip e, ithal e, muadil motora göre hem kalkışta hem sürekli uçuş gücü, maksimum sürekli uçuş gücünde e, hem de e, acil durum kalkış. Yani motorlardan birisi arızalandığında tek motorla kaçış modunda e, rakip motorumuzdan altmış yedi beygirle yüz yirmi beygir arasında daha fazla güç üretiyor.
Peki herkesin aklındaki soru, zorlu testleri bir bir geçen T E I T S bin dört yüz Gökbey helikopterimizi ne zaman uçuracak?
İnşallah Bu zorlu olgunlaştırma ve sertifikasyon süreçlerinden sonra iki bin yirmi dörtten sonra Gökbey helikopterimiz, milli Gökbey helikopterimiz milli motorumuzla uçacak inşallah.
Bir hayalin peşinden yola çıkanların bıkmadan usanmadan gecesini gündüzüne katarak çalışmasının sonucu TEI T S bin dört yüz.
Yakıt basıncı normal mi?
Kulakları sağır edercesine çıkardığı sesse bir milletin sevinç çığlığı.
Yağ basınçları normal mi? Normal. Emir geldi. Ateşliyoruz.
Test başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar. İşte bu.